Selamünaleyküm dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. on beş bin lira bakiyemizi yükledik abi. Geldik mekanımıza, Bonanza bine bakalım bugün neler yapacağız. Şöyle bir normal satın alımla hızlıca oyunuma başlıyorum dostlarım. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güvendiğim, önerdiğim, oynadığım sağlam ve lisanslı sitelerin linkleri de yorumlar kısmında. Gönül rahatlığıyla hepsine girişlerinizi yapabilirsiniz diyorum. Hızlıca da oyunuma geçiyorum. Hadi be. Yani ilk elden de bomboş gitmezsin herhalde ya. Erik. Allah belanı versin. Kalp koydu iki tane erik yerine. Güzel, devam. Mor. Mor iki. Siktir be oğlum. Moru da versene ya. Ulan moru verse kâr yazacak ha. Neyse fena değil. En azından bir üç bin lira ödeme aldık. Devamı da burada. Hadi be, yedide kaldı abi. Kâr yaz lan bu ele. Elma. Yeşil. Çarpanı büyüt oğlum. Ananı sikeyim, büyütsene. Ulan nasıl şu çarpanı büyütmedin ya? İyi de para yazdı son el. Çarpanı büyütmedi. Ver. Güzel. Mavi, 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 sabun. Allah belanı versin senin sabun. Oy. Oy oğlum, büyük çarpanlar kaçmasın. Büyük çarpanlar kaçmasın yavrum. Siktir. Ne olur maviden devam. Güzel. Erik. Erik de tek. Güzel oğlum. Karpuz. Olur, olur, olur. Bu olur. Bu el olur. Bu el olur. Güzel. Bir el daha. Yakaladık abi. Muz. Evet oğlum, üzüm. Çok güzel. Yeşil karpuz. İkisinden birini versen ne güzel olacak. Buna da eyvallah. Kâra geçtik en azından. Şöyle bir altı deneriz. Bine döneceğim birazdan.
Abi bu oyunda bin ya hep ya hiç yeri ya. Biraz bakiyemizi yükseltirsek rahat dönebiliriz en azından. Böyle bomboş gitmezse, ödeme yaparsa tabii. Buraya aslanım. Buraya yavrum. Çarp. Çarp Allah'ın belası. Lan çarp. Püh. Şerefini siktim kalplere bak. Burada yap. Ulan devam etmezse çıldırırdım ya. Elma. Elma, elma, Allah belanı versin elma. Gelsen o yeşil de gelecek. Elma gelse o yeşil de gelecek. Kurtardı mı lan bura bizi? Kurtardı mı lan bura bizi? Yeşil. Ne olur lan? İkidir şerefsiz yedide kalıyor abi, gelmiyor. İkidir yedide kalıyor gelmiyor ama güzel kar yazdı. Ne olduk? yirmi bin. Hadi bir binden ateşleyelim bakayım. Ver. Karımızı attık abi. Bir tane bin koyuyorsun. Direkt buraya olur ha. Ne olur olsun lan. Ulan normal çarpan. Püh, şerefini sikeyim. Normal çarpan bile atmadı şerefsiz. Biz bin bekliyoruz. Adam yirmi beş atmadı lan. Devam. Bir daha devam. Şimdi çarpanı büyüt. Şimdi çarpanı büyüt. Büyüt be oğlum. Burası para yazmaz ya. Belli devam etmeyecek şerefsizim. üç yüz liraya da sevinme lan. Ay eriye bak, Allah'ın belası. Alttan sen düşeydin. Buraya. Artık yap bir yere. Ulan koysana namussuz oraya bir çarpan. Şerefsiz. Abi sanki her an bin düşecekmiş heyecanı var ya, insanı bitiriyor lan. O heyecanı insanı bitiriyor. Hadi be oğlum. Yakala! Güzel, devam. Ananı sikeyim, devam etsene ya. Devam etsene ya. Abi Erik yedi tane nasıl vermezsin ya? Of. Neyse on beş bin lira yaz daha ben azından. Ha şöyle bir yere bir daha. Bir de uzatma aldık. Lan bir el devam etse, iki el devam etse efsane olacaktı be.
Bir daha atar mı acaba? Vallahi atabilir ya. Sağ solu belli olmuyor. Bazen iki tane, üç tane atabiliyor. Şuraya atsın mesela isterim. Vallahi razıyım. At şuraya. Atar mı hayatta? Bir tane daha be aslanım. Hadi oğlum. Yeşil. Buraya amına koyayım be. Lan buraya be. Tamam neyse sıkıntı yok. En azından attı. Kâra geçirdi bizi. Ver bir de burada. Kalpler altı tane. Boş gitme. Lan en azından biraz para yaz piç. En azından biraz para yaz. Ulan şuraya yap be. Şuraya yap bir şeyler be. Ananı sikeyim çarp. Lan büyük çarp. Allah belanı versin büyük çarp. Bari elli yüz atsaydım be. Bari elli yüz atsaydım be. Ver abi. Oyunda böyle patla oğlum. Oyunda böyle beş yüz liralar biriksin çarpan at. Hadi bakayım burada yap mesela onu. Erik kesti. Devam edeceği yer yok ki. Ulan biraz devam etse şurada ne güzel olacak. Ulan devam edecek el ver. Sikeceğim ha. Şu çarpana bak abi ya. Ver. Devam. Erik geldi. Yeşili koy. Güzel. Üzüm. Çok güzel oğlum. İndir bir şey daha. Allah'ına kurban. Yap. Olur oğlum. Bir de mor lan. Ananı sikerim işte bu. İndir lan. Allah'ına kurban. İndir lan. Budur abi. Var mı lan daha? Kurban olurum. Gelsin içinden geçerim. Gelsin iki gözümün çiçeği. Bize böyle hareketlerle geleceğim be. Bunları yapacağım lan. Bunları yapacağım lan. Nasıl rahatladım şu an. Nasıl rahatladım şu an. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be abi. Of. Ver.
Yap buraya da oğlum. Yap bir daha. Bir çarpan daha büyüğünden atsan iyiydi. Geliyor, geliyor iki gözümün çiçeği geliyor. Çarpan. Allah'ın belası. Üç ney? Üç ney? Siktir be. Mor yedi. Müdahale ettim abi. Hadi be. Burası zarar yazdı bize. Acaba kurtarır mı? Ananı sikeyim, çarp. Çarp. Ulan çarp. Çarp, Allah belanı versin. üç yüz elli bir lira birikmiş. on atsan gene yeterdi be. Ver abi, elli bin liranın altına düşmeyeceğim. Devam ettir. Kurban olurum, güzel. Açıldı, güzel, indir. Güzel oğlum. Karpuz, karpuz, karpuz. Şerefsiz karpuz. Niye kestin oyunu? Şerefsiz karpuz oyunu niye kestin? Ne güzel gidiyordu. Neyse, tek elde paramızı aldık. Şimdi kar yaz biraz. Olmadı. Ben dedim orada da iyi patlayacak ama olmadı. Hadi aslanım, bir tane daha güzelinden. Burası olur mu? Yeşil. Yeşil geldi abi. Hem de ne geldi? Çarp bir daha oğlum. Buna da eyvallah. Buna da eyvallah. Sıkıntı yok. Buna da eyvallah. Yap buraya da lan. Şaşırt bizi diyecektim ki. Sıkıntı yok abi. Rahatız. Keyfimiz yerinde. Rahatız. Ver şöyle süperde. Mavi geldi. Ne olur şuraya bir bin be. Oğlum çok güzel düşüyor. Buraya bir bin be. Koy lan buraya bin. Koy içinden geçelim lan şu oyunun. Böyle sıralı sıralı düştüğünde ne hoşuma gidiyor be. Maviden devam mı lan? Devam ettir. Şu çarpan artık gelsin. Bu siktiğimin çarpanını at. Oğlum at bir çarpan. elli olur. Bir daha çarp. Kalp. Kalp de olurdu be. Kalp de olurdu be. Ulan kalp çok güzel para yazardı be burada. Geldi yeşil. Çarpan oğlum çok güzel patlıyor buralar. Bir bin koysan içinden geçeceğiz. Bir bin koysan içinden geçeceğiz.
Morlara bak. Hadi lan morlara bak yedi. Buraya. Hiçbir şey yapmadı. Mor lan. Mor lan. Sabah beri gösteriyorum bari gel lan. Abi yetmiş beş bin T L. Hiç daha fazla da oyunumu uzatmıyorum. beş kat oldu bakiyem. Yayınımı burada sonlandırıyorum. Kanalımı takip edip abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.